Beyim, bu köpeğler neden böyle bir iş yapmıştı? Önce canımıza kastettiler, şimdi de obamıza saldırdı. Size de mi saldırdılar beyim? Geberteci onlar, geberteci. Sakin olsun kardeşim. Bamsı, Tekfur'a git ve taleplerimi iletesin. Emin ol beyim. Efendim, karılardan Bamsı Alp geldi.
Gelsin bakalım.
Tekfur Alexander'ın önünde eğil.
Oo! Yeter.
Vaya, beni Ertuğrul Bey'im yolladı. Tekfur.
Ertuğrul ne istermiş bizden?
Sizinle sulh ister Ertuğrul Bey'im.
Ben düşünüp Ertuğrul'a ulak yollayacağım.
Efendim, gerçekten sulh yapacak mıyız?
Her şey zamanla Kostas.
Ne ettiğinizi sanasınız kefeler?
Siz barbarlarla asla anlaşmayacağız.
Hele gelesin. Bamsı daha gelmedi mi Turgut? Hayır beyim, gelmiş olması lazım normalde. Hele sen bir bakasın Turgut, buyruk beyimindir.
Bu Türkler bize sulh yapmak istiyormuş. <laughs> Türkler bizim için kolay lokma. Ha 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 ha.
Şimdi ben size göstereceğim. Kardeşim.
Ne zamandan beri benim emirlerimi çiğnersin?
Üzgünüm efendim.
Uh! Sana her şey zaman demiştim Kostas. Zaman gelince onları ben öldüreceğim.
Emredersiniz Tekfur Alexander. Bu altınlar nedir Bizanslı?
Tekfur Alexander özür maharetinde yolladı bunları.
Önce obamızı basıp sonra altın mı
Tekfur Alexander sulhu kabul etti.
O yine de sizin altınıza ihtiyacımız yok.
Ama Ertuğrul Bey.
Beyimi duymadın galiba.
Şimdi gidesin. Önce baskın yaparlar, sonra altın yollarlar bey. Kefere her zaman kefedir. Doğan.
Emir Selçuk sizi Hanlı Pazar'da bekler beyim.